Merhaba çocuklar. Dersimiz üçüncü sınıf Türkçe. Konumuz ise üçüncü temamız olan sağlık ve spor temasına hazırlık yapmak. Şimdi bu temada işleyeceğimiz konulara bir bakalım. Bu temada Çağlar'ın süt dişi, kolesterol, futbol nedir, doktor şekeri, vücudunuz mikroplarla nasıl savaşır e, isimli metinleri işleyeceğiz hep birlikte. Önce temaya hazırlık. bir. Sağlıklı kalmak için neler yapmanız gerektiğini düşünüyorsunuz? Yazınız. Bu konu üzerine kendi düşüncelerinizi buraya yazmanız gerekiyor. Ben birkaç düşüncemi yazmak istiyorum. Sağlıklı kalmak için beslenmemize, temizliğimize, uyku düzenimize dikkat etmeliyiz. Ee, olmamız gereken aşılarımızı olmalıyız. Aşılar zamanında ailemize zorluk çıkarmamalıyız. Düzenli aralıklarla doktor kontrolüne gitmeliyiz. Ve spor yapmayı da asla ihmal etmemeliyiz. iki. Hangi oyunları oynamaktan hoşlanırsınız? Bu size sorulmuş bir soru. Kendi hoşlandığınız oyunları yazarak burayı cevaplayabilirsiniz. Ben küçüklüğümü düşünerek küçüklüğümde e, voleybol oynamaktan, ip atlamaktan, saklambaç oynamaktan ve arkadaşlarımla evcilik oynamaktan hoşlandığımı buraya yazıyorum. Üçüncü çalışma. En son ne zaman doktora ya da diş hekimine gittiniz? Gitme nedeniniz ne idi? Bunu siz doktora gittiğiniz zamanı düşünerek ne için doktora gitmiştiniz yazıyorsunuz. Ama ben buraya şunu yazmak istiyorum. Belirli aralıklarla çocuklar da büyükler de genel kontrol için doktora gitmeliler. Ayrıca dişçiye mutlaka altı ayda bir gidip dişlerimizi kontrol ettirip bakımlarını yaptırmalıyız. Çocukluk çağında sizler genellikle ateşlendiğinizde, boğazınız ağrıdığında anneleriniz sizi doktora götürüyorlar.
Aşı olmak neden önemlidir? Yazınız. Şöyle diyebiliriz. Aşılar hastalıklara karşı vücudumuzun savaşmasına yardım eder. Aşılar bulaşıcı hastalıkların yayılmasını engeller. Temaya hazırlık çalışmamız bu kadardı. Bir dahaki çalışmada görüşmek üzere çocuklar. Videoyu kapatmadan önce abone değilseniz abone olmayı ve kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.